Bu ekip çalışmasında da yola çıktığım arkadaşlar var. Birçokları şu anda buradalar, ön sıradalar. Kendilerini görüyorum ama iki tane de aynı zamanda bu yola gönül vermiş çok önemli iş adamı, spor insanı, spora çeşitli yerlerde yapmasalar da katkı etmiş isimler var. Öncelikle onları da her ikisini de buraya davet ediyorum ve hep beraber basın toplantısına başlarız. Sevgili Halil Korkmaz ve Nihat Kırmızı.
Üç değerli ismimiz bizlerle birlikte. Nihat Bey Doğa Sigorta olarak yıllardır özellikle ekibiyle birlikte spora çok büyük bir katkı veriyorlar. Özellikle basketbol özelinde. Biliyorsunuz sponsorlar olmadan bir işi yürütebilmek ve birlikte paydaş zihniyetiyle, takım zihniyetiyle ilerlemek önemli olan. Yoksa işler gerçekten de zora biniyor. Doğa Sigorta'ya da özellikle gençlere yaptığı yatırımdan dolayı minnet duyuyoruz. Başarı doğasında var diyorlar ve ağaç yaşken eğilir felsefesiyle devam ediyorlar. O yüzden tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Sizler de hoş geldiniz efendim. Doğa Sigorta'yı da spora verdiği katkılardan dolayı. Çok sevgili Halil Bey de 30 yıl aşkındır turizm sektörünün içerisinde ve aynı zamanda da sporun da turizmle bağdaştırıldığında nasıl bir sinerji yaratıldığını kendisi çok iyi biliyor. Biliyorsunuz birçok organizasyon aynı zamanda ülke tanıtımını da destekleyici ve engelli sporcularımızla ilgili yaptığı çalışmalarda hem Paralimpik Komite'de hem de TESYEV'deki yönetim kurulu üyeleriyle de engelli branşında da engelli sporcularımız için de farkındalık yaratmak adına çok özel çalışmaları var. Sizler de hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Ve sözü ben çok sevgili değerli başkan adayımız yeniden zirve için kenetlen diyen Sayın Harun Erdenay'a bırakmak istiyorum. Buyurunuz.
Evet sevgili misafirler, tekrar hoş geldiniz. Şimdi biz Türkiye basketbolu için bugün sizlerle hedeflerimizi ve projelerimizi paylaşacağız. Neler yapacağımızı anlatacağız. Sunuma geçmeden önce arkadaşlarım Nihat ve Halil'e de birer ufak söz vermek istiyorum. Onların da sizlere söyleyeceği bir takım sözler mutlaka olacaktır.
Bugün basketbolun daha ileriye gitmesi için sizin karşınıza çıktık. Niçin böyle bir yola çıktığımızı kendi adıma söylemem gerekirse, Harun Başkan hedeflerini, vizyonunu bize anlattığında ve biz buna inandık. Basketbolu hak ettiği yere, eski günlerine, yine Harun Erdenay'lı, İbrahim Kutluay'lı 12 dev adamlı günlerine taşımak için Harun Erdenay vizyonuyla bu işin yapılabileceğine inandık. Biz de yıllardır birçok basın mensubu arkadaşımız biliyor. Gerek sponsorluklarla, gerek bağışlarla, desteklerle birçok destekte bulunuyoruz. Doğa Sigorta şirketimizde, Ayvansaray Üniversitemizde, yine Spor Bilimleri Fakültemiz var. Oradan da birçok spor adamı, spor yöneticisi ve spor eğitmeni yetiştiriyoruz. Yani biz gönlümüzü spora verdik, özellikle de sporun basketbol tarafına verdik. Harun Erdenay'ın da basketbolumuzu dünya standartlarının üzerine çıkaracağına inandık. Kendisiyle bu yolda birlikteyiz ve sizlerin karşısındayız. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Bu işe soyunuyoruz. Çok memnun değiliz bir basketbol sever olarak, basketbolcu olarak. Yani milli takımların son turnuvalardaki aldığı sonuçlar, Süper Lig gibi Avrupa'nın en önemli liglerinden bizim basketbol Süper Ligimizin bile son anda televizyon yayınına bir ihalesine katılacak kanalların olmaması, bölgesel liglerde kapatılarak Anadolu'da basketbolun gerçekten geride kalması ve son turnuvalara baktığımız zaman da milli takımlarımız da hem altyapılarda hem üst yapılarda birazdan bir grafikte göreceğimiz gibi çok ciddi başarılar kazanamadı. Biz de ekibimizle bunları düzeltmek için kendi projelerimizle bu yola çıktık. Şimdi bu projeleri sizlerle paylaşıyoruz.
Ve başlıyoruz. Ne diyoruz? Türkiye yeniden bir basketbol ülkesi olacak diyoruz. Birinci hedefimiz ülke basketbolunu kazanan ve turnuvalarda zirveyi zorlayan eski günlerine geri döndürmek. Dolu ve coşkulu tribünler önünde rakip takıma zor anlar yaşatan, ülkeyle kenetlenen ve başarısı herkes tarafından konuşulan basketbolumuzu dünyaya tekrar hatırlatma vakti geldi.
Milli takımlar için konuşursak son 5 senenin milli takımlar açısından gerek kadınlarda gerek erkeklerde gerek altyapılarda iyi gitmediğini söyleyebiliriz. Bunun için de birazdan ekrana gelecek FIBA Dünya Ranking, yani FIBA sıralamasında onu ekrana getirebilirsek son 5 senede milli takımımızın şu anda erkek milli takımımızın Avrupa'daki ve dünyadaki sıralamadaki düşüşü gözüküyor. Gördüğünüz gibi hem biraz önce erkeklerinki vardı, 8. sıradan 16. sıraya kadar geriledik. Avrupa'da da yine 5'li sıralarda, 5. sıradaydık. Dünyada 8. sıradaydık ve gerçekten önemli bir düşüş yaşandı milli takım başarılarında. Aynı şekilde kadınlarda da ve altyapı kadın milli takımlarda da böyle. Bu Bu durumu düzeltmek için, tekrar milli takımları organize etmek için, oyuncularımızı her milli takımda görebilmek için gerek bir tane devşirme oyuncumuz var, 3 tane devşirme oyuncumuz var. Bazı milli takım turnuvalarında onlardan da yararlanamadık. Buralardaki yapacağımız yeniden yapılandırmayla ve belki Türkiye'ye alacağımız turnuvalarla, çünkü Türkiye'de daha başarılı oluyoruz bildiğiniz gibi, bu sırayı tekrar hedefimiz yükseltmek üzerine.
Dünya ve Avrupa sıralamalarımıza baktıktan sonra Türkiye Basketbol Federasyonu örnek bir federasyon olmak üzere yola çıkıyor. Başkan adayımız Harun Erdenay ile birlikte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türkiye Cumhuriyetleri Basketbol Federasyonu başta olmak üzere Avrupa ve dünyanın önde gelen ülke ve federasyonlarıyla hem dostluk hem işbirliği hem de dayanışma anlaşmaları imzalanacak ve bu ülkelere basketbol tecrübelerimiz aktarılarak aynı zamanda da bu gelişimlerle ciddi katkılar sağlanacak. Karşılıklı müsabakalar düzenleyerek de dost ve kardeş ülkeler arasında dayanışma kültürüne de katkıda bulunmak en özel hedeflerden biri. Hemen devam ediyoruz. Kurumsal yönetim ilkelerinde neler olacak? Kurumsal yönetim ilkeleri öncelikle esas alınacak. Yani federasyon hedeflerine ulaşması için yönetimde hem etkin, hem tutarlı, hem şeffaf, adil, hesap verebilir, katılımcı ve sorumlu bir yaklaşım sergileyecek. Ve bünyede çalışan, konularında uzman, tecrübeli ve yetkin kişilerden oluşması özellikle belirtiliyor ve dışarıdan hizmet alınacak kuruluşlarda üst kaliteden hizmet verme kapasitesi olanlar arasından seçilecek. Yani burada bir diğer önemli olan nokta da kulüplerimizin seslerini rahatça federasyon nezdinde duyurmalarını ve kendilerini yalnız hissetmemeleri için yıl içerisinde çalıştaylar düzenlenecek. Kulüp başkan ve yöneticilerinin herhangi bir konuda muhatap bulabileceği ve ulaşılabilir bir yönetim tarzı benimsenecek. Buyurunuz.
Şimdi tabii biz bu yola çıktığımızda sonuçta 179 tane delegemiz var. Hepsinin eline dokunalım, hepsini dinleyelim, hepsinin sıkıntıları, sorunları nedir diye ekibimizle beraber şu ana kadar da %30 kadar takımı gezdik. Buradaki sıkıntılar federasyon nezdinde federasyon başkanına ulaşamamaları. Yani normalde lig kurulları yapılması lazım. Bu lig kurullarının her ay yapılıp kulüplerin sıkıntıları dinlenir, fikirleri dinlenir. Bu fikirler basketbola uyuyorsa bunlar uygulanır. Hep beraber, kulüplerle beraber bu ortak kararlar alınır. Ben 1,5 sene yaptım, kısa bir dönem yaptım ama bu kısa dönem yaptığım zaman her zaman kulüplerle ayda bir, iki ayda bir kendi liglerinin bütün menajerler olur, başkanları toplanarak onların sorunlarını dinledik ve elimizden geldiğince çözmeye çalıştık. Fakat buradaki ilk aldığımız bizim şikayet bu toplantıların yapılmaması, Karşılarında muhatap bulunamaması, bu tip şikayetleri aldık. Biz eğer göreve gelirsek buradaki bütün liglerin lig kurulları yapılacak. Bunlara ben şahsen başkan olarak hepsine katılacağım. Şu anda elimizde basketbol kadın erkek Süper Ligi var. TKBL var kadınlarda, erkeklerde TBL var. Bir altta yine TB2L var. Bütün bu liglerin daha iyi organize olup oradaki takımların ihtiyaçlarının daha iyi giderilmesi için, şartların daha iyi iyileştirilmesi için bu yola çıkıyoruz.
Ve devam ediyoruz kurulların yapılandırılmasıyla lig sayıları, takım sayıları, organizasyonlar ve benzeri artacağı için de hakem ihtiyacı da artacak ve bu bakımdan kaliteli hakem sayısını da artıracağız. Federasyon olarak bu başlık altında da önceliğimiz hakem sayısının artmasının yanı sıra kaliteyi kriter olarak birinci sırada tutmak. Mevcut hakemlerin çalışma şartları antrenman koşullarında göreve gelindiğinde hemen gözden geçirilip mesleklerine daha profesyonelce yaklaşmaları ve odaklanmaları için gerekli ortamı değerli hakemlerimize de verebilmek, oluşturabilmek. Disiplin kurulu kararlarında takımların gelirleri ve benzeri göz önüne alınarak hakkaniyetli hale getirilmesi sağlanacak.
Şimdi MHK. MHK kritik bir konu. Çünkü elimizdeki hakemlerin sayısı, kaliteleri belli. Hala elimizde 3-4 tane çok iyi hakem var ama altlara baktığımız zaman Türk basketbolunun takımların kalitesiyle aynı oranda hakemlerin kalitesi maalesef gelişmedi ve genelde şikayetler o yüzden oluyor. Burada yanlış anlamayın, kimse bizim maçı öyle oldu böyle oldu. Çoğu kişi hakkaniyetli, her iki tarafa da hatalı çalındığını söyleyebiliyor. Fakat biz tabii elimizde sihirli bir değnek yok. MHK'yi bir anda hakemleri şöyle yapacağız böyle yapacağız diyemeyiz. Burada uluslararası standartları kullanarak, eğitimlerini arttırarak, biraz daha disiplinli, belki profesyonel olarak biraz daha onları motive ederek hakem sistemimizi elimizden geldiğince iyileştirmeye çalışacağız. Bir de tabii disiplin cezalarının, vize ücretlerinin, bunların da çok fahiş olduğundan bahsediliyor. Futbola yaklaştığından bahsediliyor. Bence bu da yanlış. Sonuçta basketbolda futbola yakın bir bütçeyi ama takımlar kazanmıyor. Bu yüzden o tip disiplin cezaları olsun verilen çok yüksek, yine normal rakamlara çekilecektir.
Hemen devam ediyoruz ve uluslararası etkileşimden bahsetmişken tabii olmazsa olmaz FIBA. Dünyada hepimiz, bütün ülkeler zincirlerle birbirine bağlı ve bir zincirde en zayıf halkası kadar sağlam. O yüzden bizim Türkiye olarak da bu enerjimizi ve bu zincirin en sağlam halkalarından biri olarak yaratılacak olan iletişim çok önemli. FIBA ile ilişkileri daha fazla geliştirip iyileştirebilmek ve Avrupa'da ülkemizi temsil eden takımlarımızın ve milli takımların yaşadığı fikstür çakışması ve benzeri sorunları da mümkün olan ölçüde en aza indirmeye çalışacağız.
<clears throat> Milli takımlar düzeyinde dünyanın organizasyonunu gerek dünya şampiyonunda, gerek olimpiyatlarda, gerek Avrupa şampiyonunda FIBA yapıyor. Bu yüzden FIBA ile ilişkilerimizi tekrar iyileştirme çabasında bulunacağız. Milli maçlarda açılan Windows'larda maalesef milli takımlar geçtiğimiz dönemde de sıkıntı yaşadılar. NBA oyuncularımızı getiremiyoruz. Şimdi Euroleague maçları var. Bazen Euroleague takımları da Euroleague'deki oyuncularını vermek istemiyorlar. Bu sıkıntıyı tabii sadece biz değil diğer takımlar da yaşıyor ama biz biraz daha fazla yaşıyoruz. Çünkü şu anda gerçekten NBA'ye baktığınız zaman Ersan, Alperen, Cedi, Furkan 4 tane çok önemli oyuncumuz orada oynuyor. Şimdi Sertaç Barcelona'da oynuyor. Yani ligimizde kalan oyuncularla bu oyuncuların gelmediğini varsayarsak en iyi takımdan çıkacağız ve çok yakında da bir eleme maçlarına çıkacağız. Biz burada ne yapacağız? İşte bir sefer şanssızlık oldu. En azından bir FIBA bir devşirme hakkını vermiş. En azından bunu kullanmamız lazım. Ve bunu kullanırken 3 tane lisanslı oyuncumuz var. Ali Muhammed var, Scottie Wilbekin var ve Shane Larkin var. İkisi de bence, üçü de Avrupa'nın en iyi guardları konumunda. Ali Muhammed yaşından dolayı birazcık daha düştü. Ama bir turnuvaya en azından bunların biriyle gitmek lazım. Yani bunun 3 tane bu seçenek varken hiçbiriyle gitmemek bence çok büyük bir avantajı rakibe vermektir. Biz en azından bu turnuvalara giderken elimizdeki en iyi kadroyla gitmeye çalışacağız.
İletişim derken tabii iletişimin olmazsa olmazı da etkileşim, yaratılan iletişimin etki haline getirilmesi ve hem Türkiye'de hem dünyada da farklı bir vizyon yaratılması. Dünyada da medyanın yönü dijital mecralara kaydı ve federasyon olarak da tüm sosyal ağ ve mecralarda aktif ve güncel bir şekilde nitelikli içerikler üretilerek aynı zamanda sporun yaşı yok diyoruz. Oynayanı, oynatanı, ailesi, sporcusu, yöneticisi, kulüpleri 7'den 77'ye de Türkiye'nin ve dünyanın her yerindeki basketbol severlerle sürekli iletişim ve etkileşim halinde olmak bu federasyonun Harun Erdenay ile birlikte yeniden zirve için kenetlenderken iletişim ve etkileşime ayrı değer verildiğinde özellikle belirtelim. Kaynak yaratacak bir yapı kuracağız. Türkiye Basketbol Federasyonu artık kendi kaynaklarını yaratan ve marka değeri her geçen gün artan bir yapıya kavuşacak. Basında sadece maç sonuçlarının verildiği ya da satır aralarına sıkışan basketbol haberleri yerini hak ettiği basketbol sayfalarına bırakacak. Medya ile sıkı bir koordinasyon içinde çalışılacak ve basın organlarıyla federasyon arasındaki doğrudan bilgi akışı hızlandırılıp iletişim kanalları hep açık tutulacak.
Aslında sponsorluk ve bütçenin ne kadar önemli olduğunu söylemem gerekirse her şey İstanbul'dan görüldüğü gibi değil. Anadolu'yu dolaştığımızda şunu gördük ki çok küçük bütçelerle çok büyük işler başarılabiliyor.
Her çocuk eline basketbol topunu almak istiyor. Yani Türk insanı, Türk çocukları basketbolu çok seviyor. Biliyorsunuz basketbol branşı takım oyunları içerisinde ülkemizin en başarılı olduğu branş. Dünya ikincilikleri, Avrupa ikincilikleri, kulüpler bazında Euroleague şampiyonlukları, Euro Cup şampiyonlukları, birçok şampiyonluklarımız kadınlarda ve erkeklerde. Bu basketbolun gelişmesi için aslında 12 dev adamı ben 81 milyon dev adam diye söylüyorum. Çünkü Anadolu'da gördük ki çok büyük bütçelere de gerek yok. O küçük bütçeleri bile bulamıyorlar. Biz bunu sağlamak için elimizden geleni yapacağız. Gerek kendi kaynaklarımızdan, gerek çevremizdeki kaynaklardan ve tüm kaynakları, kaynak sağlayabileceğimiz her yeri sonuna kadar zorlayacağız. Tüm kulüplerimizi, sadece lig isimlerini değil, kulüplerimize de sponsor bulmak için talepler geldiğinde elimizden gelen her şeyi yapacağız. Basketbolun daha iyiye gitmesi için, basketbolun yine Harun Erdenaylar dönemine dönebilmesi için biz de tüm kaynaklarımızı sonuna kadar zorlayacağız.
Şimdi burada tabii basketbolundaki kulüplerin önemli bir gelir kısmı iddia. Kazanılan, kaybedilen maçlara göre bir takım rakamlar Spor Toto Teşkilatı tarafından kulüplere dağıtılıyor. Fakat uzun yıllardır, yani benim dönemimde bir arttırılmış sanırım 7 sene önce. 7 senedir bu rakamlar aynı ve özellikle takımların baktığınız zaman yabancı oyuncuları hala euro dolar alıyorlar. Ve 7 senede bu rakam gerçekten çok eridi diyebilirim. Düşük, çok düşük yerlere geldi. Öncelikle çalışmamız, bu çünkü önemli bir şey. Öncelikle çalışmamız Türk basketbolunun önemini, geleceği yeri bakanlığımıza, Spor Toto Teşkilatı'na anlatarak kulüplerimizin bu gelirden daha fazla pay almasını sağlayacağız. Sonuçta kulüplerimiz daha çok maddi açıdan rahatladıklarında altyapılara, oyuncu yetiştirecek oyunculara daha fazla pay ayırabilecekler. Bu yüzden biz bu projeye de çok önem veriyoruz.
Ve her şey basketbol için, yeniden zirve için kenetlen derken basketbol için de kenetlen. Yayın hakları ve sponsorluk gelirleri gerekli görüşme ve girişimler yapılarak artırılacak. Az önceki değerli yöneticilerimizin de belirttiği gibi ve liglerimiz basketbol severler için daha cazip hale getirilip seyir talebi artırılarak 2022-2023 sezonunda yeni yayın ihalesine çıkılacaktır.
Şimdi bir önceki yayın ihalesi sanıyorum iyi bir anlaşmaydı, TV bu ile yapılan. Memnun edici, en azından rakam açısından memnun edici bir anlaşmaydı. Fakat daha sonrasında, yani bu yıl öncesi iki tane yapılan ihaleye katılan bir yayın hakkı için katılan bir şirket olmadı. Fakat daha sonrasında sanıyorum federasyon bir takım girişimleriyle yine birkaç kanalla ortak bir senelik Vermek üzere anlaştı. Bizim ligimiz gerçekten Avrupa'nın en iyi liglerinden biri. Biri olabilir ve bunun da yayın ihalesinin bence Türk basketbolunun yayın ihalesinin Basketbol Federasyonu'nun peşinde koştuğu değil, yayıncı kuruluşların biz yayınlayın diye peşinde koşacağı bir lig olmasını hepimiz buradaki basketbol severler sanıyorum bunun hayalini kuruyoruzdur. Biz tabii ki bunu belki bir sene değil ama bu olayları da gerçekleştirmek için bu göreve soyunuyoruz.
Ve altyapılarla A takımlar el ele. Altyapı başarılarımızı A takımlar seviyesine taşımak durumundayız ve altyapı oyuncularımızın A takım maçlarında daha fazla süre alması için akış planlarımız da hazır. A takımlardaki milli heyecanı geri getireceğiz. Birinci hedef dönemimizdeki gibi ülke basketboluna yeni ve genç yıldızlar kazandırarak basketbolumuzu turnuvalarda zirveyi zorlayan eski günlerine geri döndürmek.
<clears throat> Altyapılardaki milli takımlarda ciddi bir düşüş izledik. Yani ben takip ettiğim kadarıyla kadınlarda küme düşen takımlarımız bile, bir lig alta düşen takımlarımız bile oldu. Halbuki bu 2015 öncesinde bütün basın mensupları siz de takip ediyorsunuzdur ki oldukça madalyaların geldiği, Avrupa şampiyonluklarının, dünya ikinciliklerinin geldiği bir sürü özellikle erkek takımlarda bir organizasyondu. Burada çok büyük bir düşüş var. Yani biraz da 12 dev adam efsanesini geri döndürmek için yola çıkmak lazım. Yani gençlerimizi hem destekleyeceğiz hem o turnuvalarda tekrar başarılı olmaları için elimizden geleni yapacağız ve bir de tekrar 12 dev adam efsanesinin dönmesi lazım. 2001'deki ve 2010'daki. Bununla birlikte Türk basketbolunun tekrar yeniden ayağa kalkacağını düşünüyorum. Çünkü ne kadar kulüplerin başarısı olursa olsun unutmayalım ki Türk basketbolunun lokomotifi milli takımlardır. Bu da alanım rahmetli Batur abimiz vardı. Onun sözüydü. Rahmetle anıyorum buradan kendisini, çok sevdiğim antrenörüm. O yüzden milli takımları mutlaka başarıya ulaştırmamız gerekiyor Türk basketbolunu yukarıya çekmek için.
Zincirin halkaları birbirine bağlı dedik ya, evet, milli takım bir lokomotif, milli takımı besleyecek olan sporcular için de lisanslı basketbolcuların sayısının da artması gerekiyor. Ve lisanslı basketbolcu sayımızı daha fazla artırmayı sağlarken de kalitenin de düşmemesini hedefleyeceğiz. Bu konuda akademik eğitimin her alanda olduğu gibi özellikle altyapılarda ve milli takım altyapılarında basketbol eğitiminde de ölçme, değerlendirme süreci etkin şekilde devreye girecek. Bu yöntemle de çocuklarımızın gelişimini takip etmenin yanı sıra velilerin de hem olumlu hem de olumsuz durumlarda onların haberdar olması aynı zamanda da sağlanacak. Yani bir çocuğun kariyerine sporcu olarak devam etmesi ya da hayatında sporu hobi olarak devam ettirmesi anlamında. Buyurunuz.
En azından Türkiye'nin her yerindeki çocuğun bir basketbolcu olma şansı olduğuna inanıyoruz. Biz ve ekibimiz çeşitli taramalar, bölgeler kurarak, bunu 10 sene, 11 sene önce yapılmıştı. 60 bin tane basketbolcuya ulaşılmıştı. Bu taramalarda uzak yerlere, Türkiye'nin en dört köşesine dağıtarak orada yetenekli çocuklar varsa orada yapacağımız taramalarla bunları çıkartacağız. Daha sonra çıkarttıktan sonra şu anda 12 devadan basketbol okulları devam ediyor ama biraz daha küçültülmüş olarak devam ediyor. O okulları yine Türkiye'ye yayarak, sanıyorum rakamlar şu anda bende değil ama bugüne kadar 55 bin sporcunun yetiştiği bir projeydi. O projeyi biraz daha genişleterek oradan yetiştirdiğimiz çocukları o projeye dahil edeceğiz. Ve orada kendi antrenörlerimizin gözetinde bunları basketbol için yetiştirmeye çalışacağız. Benim hatırladığım kadarıyla şu anda son popüler iki oyuncumuz bile Alperen Şengün ve Şeyhmuz da bu 12 Davo basketbol okullarından çıkan iki tane oyuncumuzdu ama daha birçok daha liglerimizde oynayan bu tip oyuncular var. En azından biz her yere ulaşalım, herkese bu şansı götürelim ki görevimizi yapmış olalım.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz. Değerli katılımlarınız çok kıymetliydi. Enerjimizi tekrar buluşturalım. Evet, alkışlarımız yarım kalmasın. Elleriniz dert görmesin. Burada bütün yapılanlar tabii çok değerli. 1922 yılında Yusuf Ziya Öziş'le başlayan bir basketbol federasyonu halkası ve zinciri var. Bu zamana kadar bu görevde yer alan, gönlünü, kalbini, beynini, zihnini veren bütün federasyon başkanlarımıza da hayatta olmayanları rahmetle anıyoruz. Ve yeni dönem için basketbolun yeni söyleyeceği şeyler için de Harun Erdenay ve ekibi hazır. Sizleri sahneye alırken yeniden zirve için kenetlen diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun başkanlık adaylığı, yol açık olsun. Türk basketboluna, Türk sporuna hayırlı olması dileklerimizle. Belki de zirve için kenetlen derken bütün yumruklar da ortada birleşebilir. Çok da güzel olur. Yumruklar birleşiyor, güç birleşiyor.